Gerçek Hannibal, Kuzuların Sessizliği filmine ilham olan seri katil Albert Fish kimdir? Hannibal kurbanlarını nasıl seçiyordu? Öldürmeden önce neden işkence yapıyordu? Onu bir canavara dönüştüren süreçte neler yaşadı? Cinayetlerini neden işliyordu? Bugün tarihin en azılı ve en cani seri katillerinden biri olan Albert Fish'in hayat hikayesini anlatacağız. Kimileri ona kurt adam diyordu, kimileri yamyam, kimileri ise Brooklyn vampiri. Tarihin en acımasız ve en kötü şöhretli seri katillerinden biri Albert Fish. Onun kötü şöhreti bin dokuz yüzlü yılların başlarında Amerika'ya korku salıyordu. Ölümünden yıllar sonra bile hastalıklı zihninin derinlikleri çözülemedi. Oysa hayat hikayesine bakıldığında onu acımasız ve insanlık dışı bir canavara dönüştüren süreçte yaşadığı acılar ve olumsuzluklar hastalıklı ruhuna dair birçok ipuçlarını içinde barındırıyordu. Yüzden fazla cinayet işlediği düşünülen Fish ayrıca en yaşlı seri katil olarak biliniyor. Kurbanlarına çektirdiği acılar, yamyamlığı ve hasta ruhu onun pis ve kötü şöhretinin tüm dünyaya yayılmasına neden oldu. Ve elbette Anthony Hopkins'in başrolünü üstlendiği yazar Thomas Harris'in aynı adlı romanından sinemaya uyarlanan Kuzuların Sessizliği filmi. bin dokuz yüz doksan bir yılında çekilen Kuzuların Sessizliği filmi tüm dünyada büyük ses getirmesinin yanı sıra doksan iki yılında tam yedi dalda Oscar'a aday gösterilmişti. Filmde bir psikiyatrken yamyamlık yapan bir seri katilin Hannibal Lecter'ın hikayesi anlatılıyor ve Hannibal'ın hastalıklı zihninin derinliğine inilmeye çalışılıyordu. Filmin son derece etkili olması ve gerçek Hannibal'ın kim olduğunun merak edilmesi bin sekiz yüzlü yılların sonlarında Amerika'ya korku salan yamyam Albert Fish'i yeniden gündeme getirdi. Hannibal'ın yani Albert Fish'in ruhsal yapısındaki bozukluk çocukluk yıllarına dayanıyordu. bin sekiz yüz yetmiş yılında Albert Fish henüz beş yaşındayken babasını kaybetmiş ve kimsesiz bir çocuk olarak çocuk bakım evine yerleştirilmişti. Burada iki yıl kalan Fish kuruma uyum sağlayamamış ve ruhsal yapısındaki bozukluklar baş göstermeye başlamıştı. Çocuk bakım evinin ardından annesinin yanına dönen Albert Fish'e hayat acımasız davranmaya devam ediyordu. Cinsel istismara uğramasının ardından sürekli aşırı baş ağrılarından yakınıyordu. O yıllarda onu acımasız bir canavara dönüştürecek ruhsal bir bozukluğun temellerinin atıldığını kimse bilmiyordu.
bin sekiz yüz seksen iki yılına gelindiğinde Hannibal'ın eşcinsel eğilimleri ortaya çıkmaya başladı. İlerleyen zamanlarda ilk yasa dışı suçlarını işlemeye başlamıştı bile. Bu küçük suçlar ilerleyen yıllarda yapacağı caniliklerin yanında hiçbir şey sayılırdı. Çocukken sağlıklı bir aile yaşamı olmayan Albert Fish, bin sekiz yüz doksan sekiz yılında evlendi ve bu evlilikten altı çocuğu oldu. Fakat yine de aradığı aile saadetine erişememişti. Karısı onu terk ederek başka bir adamla kaçtı. Bu süreçten sonra Albert Fish sürekli adres değiştirmeye başladı. Başka kadınlarla birlikte oldu. Gittiği her yerde yüzlerce çocuğa cinsel istismarda bulundu. Bazılarını ise öldürdü. Albert Fish bilinen ilk cinayetini kırk yaşındayken bin dokuz yüz on yılında işledi. Bu cinayet onu dünyanın en yaşlı seri katili olarak nitelendirilmesine neden olacak olaylar zincirinin ilk halkasıydı. Albert Fish'in çeşitli sapkınlıklara olan ilgisi kırk yaşının ardından giderek artıyordu. Bunun yanı sıra dine sözde bir eğilimi belirginleşmeye başlamıştı. En büyük hayallerinden biri bir rahip olmaktı. Çektirdiği acıları ve işlediği cinayetleri din adına yaptığına inanıyordu. Kısa bir sürede dünyanın en acımasız seri katillerinden birine dönüştü. Sadece on yıllık bir süreçte yaklaşık on beş cinayet işlediği varsayılıyor. Bu hasta adam kurbanlarını yalnızca öldürmekle kalmıyordu. Onlara dayanılmaz işkenceler uyguluyordu. Cinsel istismarda bulunuyordu. Hatta etlerini yiyordu. Albert Fish üstelik tüm zulüm ve cinayetleri din adına yaptığını savunuyordu. Hannibal'ın sadece kurbanlarına değil, kendisine yaptıkları da akıl almazdı. Kurbanlarına olduğu gibi kendisine de katlanılmaz işkenceler uyguluyordu. Çivili sopayla kendi kendini dövmek, kendi idrarını içmek, kasıklarını iğne batırmak bu iğrenç işkencelerden sadece birkaçıydı. Albert Fish yaptığı bu işkencelerin günahlarının cezası olduğuna inanıyordu. Bununla da kalmıyor, kurbanlarını Tanrı'ya verilen kurban olarak düşünüyordu. Üstelik bu kurbanlar genellikle küçük ve savunmasız çocuklardan oluşuyordu. Amerika'da tüm ebeveynlerin en büyük kabuslarından biri haline gelen Fish'in gün geçtikçe çocuk kurbanlarının sayısı artıyordu.
Hannibal'ın sonunu getiren olay bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında yaşandı. Fish, bir ailenin önce güvenini kazanmak için zaman harcadı. Ardından ailenin küçük kızını yeğeninin doğum gününe götüreceği bahanesiyle kaçırdı. Elbette ki bu iğrenç seri katilin amacı küçük kızı bir partiye götürmek değildi. Küçük kızı boş bir eve götüren Albert Fish, cani planını uygulamaya başladı. Kızı öldürüp cesedini parçalara ayırdı. Küçük kızın cansız bedeninden bazı parçaları kaldığı pansiyona götüren Albert Fish, dokuz gün boyunca odasından hiç çıkmadı. Cani adam bu süreçte küçük kızın bedeninden kalan parçaları pişirip yedi ve mastürbasyon yaptı. Bu canice olayın ardından Albert Fish kaçmaya başladı. Ama acımasızlıklarına hiç hız kesmeden devam ediyordu. Küçük kızın ailesinin canını yakmaya devam ediyordu. Onları kızlarını nasıl öldürdüğünü, cansız bedeninden kalan parçaları nasıl yediğini anlatan mektuplar yazıyordu. Gönderdiği mektupta tüm vücudunu yemem dokuz gün sürdü gibi iğrenç ifadeler yer alıyordu. Bununla birlikte tecavüz etmediğini belirtiyordu. Bu mektuplar her ne kadar küçük kızın ailesinin canını acıtmaya devam etse de cani adamın yakalanması için en önemli ipuçlarını da veriyordu. Nitekim bu kaçış altı yıl sürdü. William King adlı bir polis, tarihin en azılı seri katillerinden biri olan Albert Fish'i yakalamayı başardı. Yaklaşık bir yıl süren yargılanma sürecinin sonunda Albert Fish'in deli olduğuna kanaat getirildi. Fakat bu yaptığı suçların cezasız kalacağı anlamına gelmiyordu. Elektrikli sandalyede idamına karar verildi. Hannibal'ın bu karara verdiği tepki de onun hastalıklı zihin yapısını bir kez daha ortaya koydu. Albert Fish, kararın açıklanmasının ardından hiç tatmadığı bir zevki tatmaktan mutlu olacağını söyledi. Artık altmış beş yaşına gelen Albert Fish'in idam cezası on altı Ocak bin dokuz yüz otuz altı tarihinde gerçekleşti. İdam günü geldiğinde elektrikli sandalyenin kısa devre yapmasının ardından Albert Fish'e röntgen çekildi ve vücudunda yirmi dokuz adet toplu iğne olduğu görüldü.
Bu gerçeğin ortaya çıkması idam kararını geciktirmedi tabi. Albert Fish aynı gün New York Sing Sing hapishanesinde elektrik verilerek idam edildi. Ama üzerinden bir asır geçse de yaptıkları hafızalardan silinmedi. Bir insan bunları yapacak kadar cani olabilir mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.